Katlanacaksın Cemre. Nedim için katlanacaksın.
Kırmızı gül istiyorsan başka yok.
Başlarım senin gülüne.
Dediğini annen yaptı bile.
Ne konuşuyoruz biz ya? Uyduruk saçma sapan bir aşk oyunu. Bizim derdimiz bu mu? Değil. Benim derdim bu değil.
Ne diyorsun sen ya?
Ben dün gece niye geldim sana? Babanın imalı bakışlarını, annemin ağır laflarını niye yuttum? Niye konuştuk biz?
Ne konuştuysak konuştuk. Tamam mı? Konuşacak başka bir şey yok.
Konuşacak başka bir şey yok. Ama yapacak başka bir şey var.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bana değil, Nedim'e konuşacaksın.
Saçmalıyorsun.
Girerim içeri. Dayanırım annenin kapısına. Gözünün içine baka baka konuşurum. O anne dediğin canavara. Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Bak ona.
Hemşire.
Bak dedim. Bak dedim, ona bak, yüzüne bak. Bu kadar kolay işte. Bu kadar kolay. Gördün mü? Bu kadar kolay.
Kolay. Öyle mi? Anlatsana bana ne kadar kolay. Anlatsana karşısına geçip eserimin gözlerinin içine bakmak ne kadar kolay, anlatsana bana.
Bunun arkasına saklanamazsın artık. Yeter. Çocuk değilsin, büyüdün artık. Saklanmayacaksın. Artık yüzleşeceksin. Yüzleş. O baktığın senin eserin değil. Annenin eseri.
Ama böyle değil. Böyle kaçamak kaçamak. Suçlu suçlu değil. Gerçekten bak ona. Gerçekten bak ona. Gör artık onu, gör.
Saçma. Çok saçma ben. Ya ben aynaya baktığımda onun suratını görüyorum zaten hep.
Hayır. Sen onu görmüyorsun. Sen kendi suçunu görüyorsun. O yüzden onu gerçekten görmüyorsun. Bak. Bak bu Nedim. Senin amcanın oğlu. Senin canın, kanın, ailen, çocukluğun, arkadaşın, oyun arkadaşın.
O benim. O benim eserim. Anladın mı? O benim hiçbir şeyim değil. O benim eserim.
Üzülme. Daha hazır değil. Ama olacak. Bir gün sana hazır olacak.